Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün BalonCraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk 3 dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir. Arkadaşlar siz de videoya hemen yetişmek, kalp bildirimi almak istiyorsanız abone olduktan sonra yandaki çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu arada video saatimiz 17.00. 17.00'da kanalda video bekleyebilirsiniz. Eğer size bildirim gelmiyorsa. Bu bölümde balon kafanın gizli yerini bulmaya çalışacağız. Şimdi ben hemen görmezlik iksirimi alayım arkadaşlar. İçeyim. Balon kafanın yanında böyle dolaşacağız arkadaşlar. Ha ha ha, köpek ne yapıyorsun? <laughs> Köpekle oynuyor. Tamam, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Oyun için mikrofonumu kapattım. Balon kafa ne yapıyorsa izliyoruz. Bakalım balon kafa bu bölümde gizli yerine girecek mi? Çünkü ekran modunu indirmeye çalıştım. Aa bir dakika. <laughs> Gizli yeri kesin burası, bir dakika. Bir dakika, buradaki yeri niye kapatmış? Gizli sandık var mı? Gizli sandık var mı? Bir dakika, gizli sandık da olabilir. Hemen arkadaşlar burayı bir denetleyelim. Bir denetleyelim. Tamam, burada ghost block falan da yok ya. Allah değişik. Neyse arkadaşlar balon kafayı izleyeceğiz böyle uzaktan. Şimdi ben... Aa, köpeğe bakın. <laughs> Abi <laughs> köpeğin yaptığını gördünüz mü? Balon kafanın köpeği bile çok değişik arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz ya. Şimdi hemen ben şöyle bir şey yapacağım. Balon kafanın köpeğini kaçırsam nasıl olur? Bir dakika. Bir dakika, köpeğini kaçırsam nasıl olur? <laughs> Abi çok iyi ya. Bak bak, ıslık falan çalıyor. Arkadaşlar süper bir şey, baksanıza. Tamam gel çabuk. Tamam geldik arkadaşlar, tamam. Bakın şimdi. <laughs> Abi çok iyi, köpeğin üstüne bindim, fark etmedi bile. Otur diyor. Ha bak, dinlemeyeceğim şimdi, bak bak. <laughs> Bir de ıslıkla şey yapıyor. Tamam hemen inelim arkadaşlar, köpeğe bir şey yapmasın. Şimdi balon kafayı bütün gün boyunca izleyeceğiz. Elbet gizli yerine girecek arkadaşlar. Bize gösterecek. Şimdi şöyle bir şey demek istiyorum. Bu arada bizi izleyenlerin %80'i hala bize abone değilmiş. Arkadaşlar bir kontrol edin. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Aa, tekrardan binelim mi? Oh, bir dakika. Aha tamam. <laughs> Abi. Aa, ne yapıyor? Köpek. Eve git. Tamam tamam, bak dinledik, gördünüz mü? Ay çok iyi ya. <laughs> Köpek ve git, aferin, al et diyor. Oh oh oh, güzel güzel. Bunları ben bir alayım. Tamam güzel güzel arkadaşlar. Hemen buradan devam edelim. <laughs> Abi çok iyi ya. Burun yaptı ya. Gördünüz mü? Ördek gibi burnum oldu ya. Aa, Nuba da yaptı. <laughs> Kendisine yapmıyor ama baksanıza. Hep bizle uğraşıyor. Tarlada zıplasak. <gasps> Bir dakika, tarlayı kırayım. Ne yapıyor bu? Bir şeyler yapıyor. <laughs> Abi tarlayı kırıyorum, baksanıza, çok iyi ya. Abi çok süper, gerçekten mükemmel. Şunları yukarı doğru atalım. Tamam. Aha. Aha. Vallahi var ya. Aha, benim maskemi kırdı, gördünüz mü? Benim maskemi kırdı arkadaşlar. Gerçekten hani yaptığı iyi bir şeydi. Bakayım ne yapıyor. <laughs> Durun durun, bir şey geldi aklıma. Bir dakika. Şimdi ben köpekle gitsem, köpekle vursam. Bir dakika. <laughs> Ters maske ödülü. Bakın bakın ne yapacağım şimdi, bakın. Aa, tarlayı kırıyorum abi. Çok eğlenceli ya. <laughs> Abi, oh, tamam. Envanterimdeki şeyler gözüküyordu. Arkadaşlar gerçekten mükemmel ya. Bunu kesinlikle troll amaçlı kullanabiliriz. Ne yapıyor bu? Tamam tamam. Köpek buradaymış. Evet arkadaşlar gerçekten çok değişik bir şey ya. Vallahi var ya, mükemmel ya. Şimdi hemen arkadaşlar ben tekrardan şöyle bir görünmezliğime bir bakayım. Tam 4 dakika varmış ya daha, tamam sıkıntı yok. Birazcık yemek yiyeyim arkadaşlar, uzaklaşayım. Köpek burada bekle. Aha, bir şeyler yapıyor.
Kesin bir şeyler yapıyor. Nerede bu? Bir yere gitti bu. Bir yere gitti bu. Bir yere gitti. Aha gördüm, tamam. Aha. Aha burada bir şey var. Aha! Atladı suya, boğulacak. Gizli yere bakın. Gizli yere bakın arkadaşlar. Oo, kral şeyi de var. Hayır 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 hayır. Bunları çıkart, bunları çıkart. Hayır, giymeyeyim giymeyeyim. Ben buradan nasıl geçeceğim? Heh tamam, zıpladım arkadaşlar. Ya kral kıyafetleri falan veriyordu ya. Gerçekten enteresan. Kendisini kral gibi falan hissediyor galiba. Arkadaşlar değişik bir şey yani. Aa bir dakika. Evinin altındaymış. Kral balon kafa hoş geldin. <gasps> Abi görünmezlik iksirim bir tane daha var. Ha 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 diyor. Noob maske diyor. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi orada bir tuzak var. Tuzaklarla çevirmiş ya. Ha diye gülmek mi olur ya? <laughs> Ha diye gülüyor arkadaşlar ya. <laughs> Çok değişik ya gerçekten. Neredeydi bu? Burası mıydı? Tamam burasıydı. Şuraya ben kral kıyafetlerini bırakayım. Baksanız arkadaşlar bir sürü kral kıyafeti yaptırmış kendisine. Krala bak, best. <laughs> Neyse tamam, şimdi trollere yakalanmadan o gizli yere doğru gitmemiz lazım. Bakalım. Hemen hızlı şekilde arkadaşlar. Şimdi şuradan karşıya doğru atlarsam. Bir dakika, bu neymiş? Ha. Hop tamam. Evet. Ne burası? Burası doğru yol. Arkadaşlar burası troll gibi gözüküyor ama. Yo burası troll. Bir dakika. Troll, aynen troll arkadaşlar. Yemeyiz burayı ya. Tamam. Dikkat köpek var. <laughs> Yalana bakın. Ayı tuzağı. Allah'ım iyi ki yanlışını koymuş arkadaşlar, gördünüz mü? Bir şey yapmıyor bana, tamam. Balon kafa hariç kimse giremez. ETV noob sen de. Evet noob sen de giremezsin diyor. Evet şimdi arkadaşlar burada iki tane yer var. Şimdi hangisi doğru? Ses geldi, ses geldi. Bu tarafa doğru gidelim. Allah! Ödüm koptu ya. Ters maskenin kafası geldi arkadaş. <gasps> Evet bu gerçekten trolldü. Şimdi bir dakika. Baştan yapıyoruz arkadaşlar. Burayı tekrardan. Hemen şöyle bir şey yapmamız lazım. Hı ha ha diye gülüyor ya. Nasıl öldün? <laughs> Efekt miydi? Efekti galiba. Efekt, ters maske, invisibility. Tamam arkadaşlar, görünmezliğimizi aldık. Kaç saniye? 11 dakika almışız. Böyle böyle almaya devam edeceğiz. Şimdi tuzaklardan iki tanesine yakalandık. Lav tuzağı falan yapmış. Neredeydi? Buradaydı değil mi? Valla çok değişik bir yere saklamış ha. Tam da suyun altına. Aa tamam. Oh be, görmedi arkadaşlar. Görünmez ya. Bayağı iyi ya. Hemen ben şöyle. <gasps> Ya hayır hayır hayır, nasıl düşebilirim? Nasıl düşebilirim? Arkadaşlar nasıl düştüm ya? Abi inanılmaz, gerçekten inanılmaz. Çok çok değişik troller hazırlamış. Arkadaşlar yani bunu balon kafanın yaptığına inanmıyorum. Gerçekten çok değişik bir şey. Ya bunları verme artık ya. <laughs> Kral kıyafeti falan koymuş arkadaşlar. Şunları atalım. Tamam şimdi hemen doğru yolu biliyoruz. Yani sol tarafta falan kalıyordu. Dikkatli olmak lazım. Bakın buradan şu karşıya parkur yapmış. Burası trolldü. Dikkat köpek var. Tam buralarda troll yoktu. Burası neresi? Tam burası troll değilmiş. Tamam şimdi bu taraf troll. Tamam mı? Bu sol tarafa doğru gidelim. Buradan ses gelmişti. Ama buralar troll olabilir. Bir dakika. Kılıçlar var. Nasıl elmas alınır? Maskeden aldırma mı? Bir dakika. Ters maskeden nasıl elmas alınır? 4 artı 3 6. 5, 5 çarpı 5 yok 6 çarpı 5 1. Buna göre ters maske Nüp Süleyman olarak vergi 1341 artı yok çarpı 61.900. <laughs> Bu ne? Bu ne? Böyle bir matematiksel hesaplama. <laughs> Kaç milyon? Yüzler, binler, milyonlar, milyarlar. 1 milyar 581 milyon 357 bin 815 elmas alacakmış benden. Evet. Çok değişik bir şey. Noob maskeden aldıklarım. Yüzler, binler, milyonlar. Demir, kazna, kılıç, altın, çubuk, köpek. Arkadaşlar matematiği Noob maskeden yazmış. Matematiği mükemmel. Tamam, bunları yerine bırakalım arkadaşlar. Hani çok fazla buraya girdiğimiz belli olmasın. Burada elmaslar var. Troll olabilir mi? Aa, bir dakika. Bir dakika. Çubuklar. Balon kafa savurma çubukları var. Tamam, bunu yerine bırakalım. Bu önemli değil. Hiçbir şey olmamış gibi. <gasps> Balon kafa anlamaz. Balon kafa anlamaz. Balon kafa anlamaz. Şöyle yapalım. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen burada altın avuçları var. Altın avuçlarından da bir tane alalım. Lazım oluyor biliyorsunuz. Acıkıyoruz. Tamam, başka nerede bir şey daha vardı? Bir dakika, bunun gizli bir yeri daha olması lazım galiba. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Bu kadar mı? Oo, çok değişik yapmış. Troll falan yok değil mi? Abi tamam, aynen burada troll yok ya. Evet arkadaşlar, balon kafanın gizli yerini çözdük. Labirent gibi bir şey yapmış ya. Kendisi de kaybolmamış. Ne? Balon kafa hariç, tamam, burası şeydi. Dikkat köpek var falan filan diyor. Bu taraftan mıydı? Bu taraftan <gasps> aşağı düşüyordum. Tamam. Oh be, bu taraf değilmiş arkadaşlar. Troll varmış yani, evet. Neyse tamam. Evet arkadaşlar, balon kafanın gizli yerini bulduk. Yani bayağı bir güzel oldu. Artık böyle hani saklamak istediği şeylere balon kafadan alabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben hemen köpeğiyle birazcık daha uğraşacağım. Hemen şöyle yapalım. Görünmez olalım. Tamam. Şimdi köpeğiyle arkadaşlar hızlı şekilde dolaşacağız. Bakın. <laughs> Ne yapıyorsun diye bak bak. <laughs> Bir dakika, bir dakika. <laughs> Rahat dur yoksa. <laughs> Abi çok güzel. Çok güzel bir şey. Gerçekten çok güzel bir şey. Tamam. Oh be, kaçalım buradan. Şimdi şu çok uçuran çubuktan deneyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar buradan yukarı doğru çıkamıyoruz ya. Nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Bir dakika. Şurayı kırmamız lazım. Tamam. Şurayı kıralım. Abi çok iyi ya. Gerçekten mükemmel. Hemen şunu da kıralım. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Tamam, şimdi çıktık, balon kafayı trolleyeceğiz arkadaşlar. Köpek olduk sanki. Yani köpeği böyle çok hızlı şekilde koşuyor. Bakalım tepkisi ne olacak arkadaşlar. Arkadaşlar balon kafanın yanına doğru gidelim. Aha buradayım, tamam. Şimdi uçuran çubukla havaya uçuracağız bakalım. <laughs> Abi vallahi uçtu, havaya uçtu. Tamam, bakın bakın. <laughs> Abi çok güzel ya. Çok köpek diyor. Kovuldun mu? <laughs> Abi çok iyi ya. Abi çok efsane değil mi? Baksanıza. Balon kafayı trollüyorum. Köpekten biliyor. Benden bilmiyor. Ah tamam. Oh be, vuramadım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Hop tamam, bir tane daha. Şimdi tarlayı bozalım, tamam mı? Tarlayı bozalım. Hatta hepsini bozalım ya. Aynen. <laughs> Abi çok iyi ya. Gerçekten mükemmel. Şöyle hemen arkadaşlar hızlı şekilde. Oh. Abi az daha, az daha öldürüyordu. Gerçekten öldürüyordu. Hemen oturur. Tamam. Şunu alalım elimize. Okey. Yenilenme verdi. Şimdi birazcık arkadaşlar balon kafaya otur yoksa öldün. Git kovuldun. <laughs> Nerede bu köpek? Bakın bakın, şöyle bir şey yapacağım. Bak. Şu şöyle. Bineceğiz sonra. Heh. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Aha elmas arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar ölmüyorum da baksanıza. Aha balon kafayı böyle mi trollesek? Ve bu ne ya, uçan hay <laughs> Gel buraya. Ben alev adam. Tarlanı yiyeceğim. <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Evet. Evet, iyi değil arkadaşlar. Neyse. Afre'in köpek diyor. Tamam. Arkadaşlar hemen hemen buradan uzaklaşalım. Şuraya gereksiz olan eşyaları atalım. Şunu atalım. Et kalsın. Çubuğu atalım. Ghost block şunu atalım. Sonrasında demir parçasını atmasaydık keşke. Neyse arkadaşlar tamam. Şimdi balon kafaya bizim trollediğimizi gösterelim. Bakalım tepkisi ne olacak. Balon kafa. <laughs> Balon kafa bak bak. Bak gel gel buradayım buradayım. Gel bak şimdi bak. Bak bak köpeğe bak. Hop hadi bakalım. <laughs> Ha kovalıyor. Yeah, hadi bakalım koş bakalım köpek. Köpek. <laughs> Uçuş zamanı. Hop. Evet arkadaşlar o birazcık sıkıntı olabiliyormuş. Neyse bir sonraki bölümde görüşürüz. Sen öldün noob maske. Niye ya, niye? Eyvah, ben onu havaya uçurdum. <laughs> Ben onu havaya uçurdum, o da beni arkadaşlar güçlü çubukla. Evet. Neyse eşyamı silmeden hemen ben kaçayım. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz eşya silme çubuğu hala bunda. Aha geliyor. Balon kafa anlaşabiliriz. Ne olur yapma, ne olur ne olur ne olur. Elmas veririm, elmas veririm, elmas veririm. Tamam. Tamam diyor. Tamam gel vereceğim. <laughs> Ha kandırdım. <laughs> Aa, şunu tekrar demeyeceğim. Hadi bakalım. İha. Oh, hayır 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 hayır. Tamam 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 tamam. <laughs> Evet. Evet, ıslıyla çağırabiliyordu arkadaşlar. Bunu unuttum. Tamam elmas vereyim, al. Al tamam. <laughs> Nasıl? Bu ne? Bu elmas işte. Nereden buldun? Ben bulurum, ben bulurum. Eyvah, eyvah gidiyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi bakalım elmaslarını aldığımı fark edecek mi? Fark ederse tepkisi ne olacak? Bir bakalım. <gasps> Aa, kendimi trolledim. Oraya ben tuzak hazırlamıştım ya. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Bakalım. Aa gidiyor. İsmi niye gözükmüyor bunun? Aa, gerçekten ismi gözükmüyor. Zümrütüm var mıydı benim? Şuradan ben eğer... Aa bunları bir dakika. Tamam neyse bunları sonra alırız. Şimdi balon kafa nerede? Balon kafa neredesin ya? Vallahi göremedim. Bir yere mi saklandın? <laughs> Bir yere saklanmış, bir yere. Bu ne? Ters maske öldü. Çek beni diyor. Hayır ya. Niye? Çekmiyorum. Neredesin sen? Çek beni diyor. Galiba kayboldu arkadaşlar. TP. Balon kafa. Ne oldu? Aa, niye öldürüyorsun? Kaybolmamış ya. Hırsız mı? Ne hırsızı ya? Ben hırsızlık yapmadım. Aa, elmaslarını çaldın. Evet arkadaşlar. <laughs> Anlamış. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Balon kafa birazcık sinirlendi. Hemen ben kaçayım. Zaten çoğu bende. <laughs> Ne oldu ha? Hepsi bende. Hepsi bende. <laughs> Tarlanı kırayım dur. Oh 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 oh, güzel güzel, tamam. Sen bittin. Patlatacağım. Hayır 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 hayır, patlatma patlatma. Tamam tamam tamam. Elmasları geri vereceğim. Elmasları geri vereceğim. Gel gel gel. Nereye sakladığımı söyleyeceğim. Neredesin ya? Ver çabuk. Tamam. Hepsi bu kadar gerçekten. Al tamam tamam, gerçekten hepsi bu kadar. Tamam hadi ben gidiyorum. Allah az da evimi patlatıyor. Hepsini vermedim ama olsun arkadaşlar. Neyse bir sonraki git diyor. Yo gitmiyorum. Git. Kovuldun. Evet arkadaşlar. Kovuldun yine diyor. Evet arkadaşlar balon kafa tekrardan bizi kovdu. Neyse yapacak bir şey yok. Ha geliyor. Tamam tamam, bu köyün sınırı işte. Bak buradan gerisine gelmiyor. Bak şuradan gerisine gelmiyor bak. Ha. Heh, köyün sınırı burası, tamam mı? Hayır hayır bak yapma. Nerede benim çubuğum? Bekle. Şu muydu?
Tamam gel. Burası sınır mı? Tamam gelmiyorum. Hadi ben gidiyorum. Ben gidiyorum, hadi bay bay. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Balon kafa tarafından kovulduk ama gizli yerini öğrendik. Valla elmaslardan da bayağı aldık ya. 2 stack aldık baksanıza. Of çok güzel ya. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ekrana 2 tane video geldi. O 2 tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.